Yeni map mi bu ve ilk defa mı oynuyoruz? Hmm. Yoksa Stranger Things map'ini alıp hallici bir hale getirip bize Alien map'i diye mi sundular? Hayır değilmiş. Sen güvenilir bir insana benziyorsun. Seni takip ediyorum. Uzay mı burası? Karganın ne işi var? Totem. Gerçekten burası uzaysa karganın olması çok saçma. Gerçi bizim böyle olmamız da çok saçma. Oo, Mike. Hayırlısı. Bu karakteri de seviyorum. Var bende ama henüz daha sıra gelmedi ki. Oo. Ay özür dilerim. Sorry. Eyvahlar olsun. Kalp sesi var burada. Bu sesler ne be? Şimdi oraya nasıl gideceğim? Ama adamın peşinde. Adam geri dönüyor bu arada. Düşeceksin mi? Ha iyi aldılar. Buraya gelin. Ay! Hep ben, hep ben, hep ben. Ya burada bir palet var en azından. Oraya yetişsem ya. İyi bari tek atacak. Atmayacak. Oo, boş attı. Amanın. Man. Man. Beni salmayan. Ay önüne çıktım adamın. <laughs> O da vuramadı ama. Bu sefer kesin yiyeceğim. <gasps> Palet.
Okey. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Beni yakalayamaması büyük şanssızlığı yani. Bayağı yakalaması gerekiyordu ya. Çok patates oynadım yani. Bu Mike niye korkutuyor ya? Döndüm, dolaştım, geri geldim. Gerçekten şanslıydım ama. Nasıl patlattım ben ya? Hmm. Şuradan uzun uzun gidip alabiliyor muyuz onu? Hadi bir in ya. Ay şu sesi Mike'ın sesi sandım. Aa, kendini kurtardı. Map'i de bilmiyorum ya. Aşırı tedirgin oynuyorum. Aa, merhaba ama seni heal'leyemiyorum. Nereden gitmemiz gerek? Oradan mı? Baya bir <laughs> uzaktan böyle benim gibi Survivor görsem. Adam bekledi bekledi kimse almayınca kendi. Aslında o perk'ü ben de almak istiyorum. Hmm. Allah Allah. Çekil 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 çekil. Ay. Bu hoş olmadı sir. Bu hiç hoş olmadı. Adamcağız daha yeni düşmüştü. Buralarda neler var ya? Şurada bir palet var. Heal'leyebiliriz bence. Ve burada jeneratör yapılıyor.
Ay bir de Sloppy Butcher almış. Nia sen kurtarırsın herhalde onu. Nia? Nia? Nia bildiğin kurtarmadı adamı. Wow. Ah son anda. Neyse. Eğer bu oyunda her şeyi falan açarsa kendimizi feda edip e, ölmemiz gerekiyor. Takıma borcu ödemek için. Bence. Anca öyle ödeyebiliriz karşılığını. Ay ama inan inanılmazsın ya gerçekten. <laughs> Bir türlü heal'leyemedik. Uhu! Borcumu ödedim. Borcumu ödedim arkadaşlar. Allah'ım tekrar mı heal'lemek zorundayım şimdi kendime? A hundred years later. Hiç kimse bana kızmasın. Niye kendini heal'liyorsun diye. <clears throat> Buraya gelmese kendimi heal'lemeyi bırakamam. No. Patlarım bırakırsın. Aa, Nia'nın peşindeymiş. Bizi de görmedi ha. Bak bak.
Ee, bu nasıl bir camp'tir? Hadi buradan gel de bari onu bir sal ya. Ay iyi kurtardılar. Oh. Şu jeneratöre başlıyor. Ay yo, bu adam nerede jeneratör yapıyor ya? Oh. Oh. Önüne çıktın mı açacaksın. Hmm. Okey. Peki nerede jeneratör yapıyor bu? Adam, kapılar nerede? Aa, okey. Okey. Gel gel. Gel seni heal'leyeyim. Ama adam buraya gelecek direkt. Çok gergin. Kapı bu mu? Kimse kapıyı açmadı ki. Buraya gelecek tekrardan. Geldi. E bu ne şimdi? Öbür kapı nerede? Abo. Benim neden ex... Aa, ben Exhaustion perk'ü almamışım. Başka kapı yok mu ya? Ben de diyorum benim Exhaustion perk'üm niye çalışmıyor? Meğer Exhaustion perk'ü almamışım. İnanılmaz ya. Hangi kapı açıldı acaba?
Tüh, adam düştü. Öbür kapıyı açsalar bari. Adam kasmış mıdır sizce? Hmm. Goodbye. İlginç bir maçtı. Gerçekten. Exhaustion perksüz de oynayabiliyormuşum demek ki. <laughs> Yazık oldu bu adama. Aa, benim görevim vardı. Onu unutmuşum ya. E hepsi çıktı bu hariç, yazık. Unrelenting'i varmış. Sloppy Butcher vardı. Play with Your Food ve Fearmonger. İlginç. Neyse. Galiba G G. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.